Ömer, bir bakar mısın?
Buyurun hocam.
Ömerciğim, beyefendi okulunuzda okuyup taşıma şirketinde çalışan burslu bir öğrenciniz var deyince ilk olarak sen geldin aklıma.
Evet, tanıyorum beyefendi. Dün gece taşıdığımız ofisin sahibiydi.
Taşıdığınız demeyelim. Soyduğumuz diyelim istersen.
Anlamadım.
Beyefendi bir sakin olalım. Lütfen. Ben Ömer'in bu işin bir parçası olduğunu sanmıyorum. Kendisine danışabilmeniz için görüşmenize müsaade ettim.
Hocam konu ne, bir anlatır mısınız bana?
Dünkü taşıma sonrasında çok sayıda tablet ve laptop eksik çıkmış ofislerinde. Sabah fark etmişler ama taşıma şirketinin telefon numaraları da iptal edildiği için kimseye ulaşamamışlar. Cem Bey de buraya gelip seni bulmayı akıl etmiş.
Ha. Cem Bey, ben o arkadaşlarla dün gece ilk kez çalıştım. Ama yalan yok, ben de bir kıllanmadım değil.
Nasıl yani?
Şöyle, özellikle bir tane varile tabletleri koyarken gördüm. Sonra o varili taşımak isteyince yok özel eşyamızı, yok dokunma falan bir şeyler söylediler. Orada bir kıllandım işte. Ama pek de emin olamadım. O yüzden bir şey söyleyemedim.
Vay. Şerefsizlere bak sen. Demek böyle bir sistem kurdular. Karambolde ne kaldırdıklarını fark edemiyor insanlar. Telefonu da iptal ediyorlar. Ondan sonra sen sağ, ben selamet.
Bende de numaraları yok. Bize bir arkadaş paslamıştı o iş yani adres madresi ondan öğrenmiştik. Ama istiyorsanız bir sorayım. Belki bir işe yarar.
Bak delikanlı, bu benim kartım. Eğer bir şey bulabilirsen beni ara, olur mu?
Tamamdır abi, ararım.
Oh be, sonunda baş başa kalabildik nihayet.
Sorma. Babam okuldayken ne yapacağız bundan sonra hiç bilmiyorum.
Ya peki özür falan dilesem, kızınızı çok seviyorum desem olmaz mı? Yine de affetmez mi?
Yok. Affetmez. Yani sonuçta ben onun biricik kızıyım.
İyi de benim de biricik sevgilimsin. O kısmı ne yapacağız?
Bunlar da bir anda kitapsever olmuşlar. Teneffüs olur olmaz kütüphaneye koşmalar falan.
Herkese yargı dağıtan Aybik, konu kendine gelince o kadar da acımasız değil bakıyorum.
Babasını döve döve bayıltan Berk'le şu haline bak. Tutarsız ve ezik. Varoş yani.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.